Zihniniz hiç susmuyor mu? Gün içinde yaptığınız o konuşma tekrar tekrar kafanızda canlanıyor mu? Keşke şöyle deseydim. Ya da gelecekle ilgili felaket senaryoları bir film şeridi gibi gözünüzün önünden geçip gidiyor mu? Eğer cevabınız evetse modern dünyanın zihin zindanına hoş geldiniz. Bu duruma psikolojide ruminasyon yani zihin döngüsü diyoruz. Tıpkı bir ineğin yediği yemeği geviş getirmesi gibi biz de düşünceleri tekrar tekrar zihnimizde geviş getiririz. Nörobilim bize bunun nedeninin beynimizin varsayılan mod ağı olduğunu söylüyor. Zihnimiz boştayken devreye giren bu sistem aslında bizi hayatta tutmak için geçmişi analiz eder, geleceği planlar. Ama modern dünyada bu sistem aşırı çalışmaya başladı ve bir problem çözme aracından maalesef ki bir stres kaynağına dönüştü. Stoacı filozof Seneca'nın iki bin yıl önce dediği gibi hayal gücümüzde gerçekte olduğundan çok daha fazla acı çekeriz. İyi haber şu, bu bir tasarım hatası değil. Sadece ayarı bozulmuş bir sistem ve bu videoda o ayarı yeniden yapacağız. Zihinsel döngüyü fark ettik. Şimdi sıra onu dönüştürmekte. Yani zincirleri kırmakta. Bu bölümde sana bilimsel temelli ama kolayca uygulayabileceğin yedi anahtar vereceğim. Her biri hayatına küçük bir dokunuş yapacak ama unutma, kapı içeriden açılacak. Senin içinden. Hazırsan ilk anahtarla başlayalım. İlk anahtarımız yazmak. Her gün sadece beş dakikanı ayırarak aklında tekrar eden o düşünceleri bir deftere yaz. Neden mi? Çünkü soyut bir düşünce kağıda döküldüğünde somut hale gelir. Görünür olur. Bilinçaltının sisinden bilincin aydınlığına çıkar. Sigmund Freud der ki, insanın en güçlü savunması duygularını bastırmadır. Ama en büyük gücü bastırdığıyla yüzleşmesidir. Yazmak o yüzleşmenin en nazik yoludur. Hemen uygula. Şimdi bir kağıt al ve bir başlık at. Aklımda sık dönen düşünceler. Sadece yaz, yargılama, analiz etme. Sadece dök. Bittiğinde yazdıklarına dışarıdan bir gözle bak. Ve kendine şunu söyle. Ben bu değilim. Bu sadece bir düşünce ve artık ona hükmediyorum. Bunu uygulattığımız birçok danışanım emin olun, lan bu ben miyim? Gerçekten ben bunları mı düşünüyorum? Kendine itiraf etmeye başlıyor. Bilinç altından bilince çıktığı anda döngüyü kırmaya başlıyor demektir. Zihin döngüsü bedende stres yaratır. Stres beynin kortizol sağlamasına neden olur.
Bu da savaş ya da kaç modunu açar. Ama elimizde bu modu saniyeler içerisinde kapatacak sihirli bir düğme var. Nefes. Özellikle dört yedi sekiz tekniği. Harvard Tıp Okulu'ndan Doktor Andrew Weil tarafından popülerleştirilen bu yöntem sinir sistemini anında sakinleştirir. Üçüncü anahtarımız bir sihirbazlık numarası gibi yeniden çerçeveleme. Aynı olaya farklı bir mercekle bakma. Zihin döngüsü genellikle tek bir bakış açısına saplanıp kalmaktan kaynaklanıyor. Pozitif psikolojinin kurucusu Martin Seligman der ki, hayatımızı belirleyen olaylar değil, onlara yüklediğimiz anlamlardır. O zaman anlamı değiştir, döngü kırılsın. Örneğin, bu işte başarısız oldum düşüncesi yerine çerçeveyi değiştir. Bu deneyim bir sonraki sefere daha hazırlıklı olmam için bana neyin işe yaramadığını öğretti. Gördün mü? Kurban rolünden öğrenci rolüne geç la. Bugün seni zorlayan bir düşünceyi veya olayı seç. Kağıda yaz. Şimdi altına şu soruyu sor ve cevapla. Bu olayı bana öğretmek istediği gizli hediye ne olabilir? Zihin bir döngüye sıkıştığında enerji bedende kilitlenir durur adeta. O yüzden bazen en iyi zihinsel çözüm fiziksel bir eylemdir. Buna gölge yürüyüşü diyelim. Mevlana'nın dediği gibi düşünceler ayakta değilken senin bacaklarını bağlar. O zaman kalk, yürü ve çözül. Yürümek bu döngüyü fiziksel olarak kırar. Her gün özellikle sabahları sadece on dakikanı kendine ayır. Telefon yok, müzik yok, mesaj yok. Sadece sen, adımların ve nefesin. Zihnine bir düşünce geldiğinde ona nazikçe şöyle de: teşekkür ederim ama şu an yürüyorum, kusura bakma. Sana sonra bakarız. Dikkatinin yüzde seksenini bedenine, adımlarına ver. Zihnin çözüldüğünü anında hissedeceksin. Alışkanlıklar tekrarlarla oluşur. Negatif düşünce de bir alışkanlık olduğuna göre onu yeni bir alışkanlıkla değiştirebiliriz. Buna yirmi bir günlük negatif düşünce detoksu diyoruz. Nörobilim bir davranışın yaklaşık yirmi bir gün tekrarlandığında beynimizde yeni sinaptik yollar, yeni bağlantılar oluşturduğunu söylüyor. Yani beynimizi yeniden programlayabiliriz.
O zaman hemen bugün başla. Sağ bileğine bir lastik ya da bir bileklik tak. Kural basit. yirmi bir gün boyunca kendine veya başkasına yönelik bilinçli olarak negatif bir cümle kurmak yok. Yapamam, çok zor, yine olmadı, bunlar yok. Bunlar aklına geldiğinde sağdan çıkarıp sol tarafına tak. Onu pozitif bir düşünceyle de- değiştirdiğin zaman o bilekliği yine sağ bileğine tak. Amaç bilekliği yirmi bir gün boyunca sağ kolda tutmak. Bu farkındalığını keskinleştirecek muhteşem bir oyun. Günün ilk yirmi dakikası en değerli anlardır. Çünkü zihnin gece uykusundan sonra en açık, en programlanabilir halindedir. Ona günün başında ne verirsen gün boyu onu işler. Arabayı çalıştırmadan önce rotayı girmek gibi. Bu yüzden güçlü bir sabah ritüeli her şeyi değiştirir. Yarın sabahtan itibaren dene. Sadece on beş dakikanı ayır. Bir, şükret. üç dakika. Hayatında olan üç şeyi yaz ve seslice söyle. Ya Rabbi, bana bunlara verdiğin, bahşettiğin için sana şükürler olsun. İki, olumla. iki dakika boyunca uyandım, sağlıklıyım, sıhhatliyim, güçlüyüm, kendimdeyim, sakinim. Üç olumlama. Yaz. Ve keza nefes. Sadece beş dakika. Nefesine odaklan. Demin bahsettiğimizi. Ve uyan. Yüzünü soğuk suyla yıka. Bu sinir sistemini anında canlandırır. Güne kurban olarak değil, öğrenmeye açık olarak, başarmaya açık olarak, yaratıcı olarak başlamaktır. Ve en son anahtarımız, en derindeki iç diyalog. Her şey senin kendine ne söylediğinle başlar aslında, biliyor musun? Zihnin bu komutların tamamını kaydeder. Kayıtlar tekrar olur, tekrarlar inançların haline dönüşür. Ve inançların da kaderin olur. Öyleyse o ilk kaydı değiştirmeye başlayalım. Şeyh-i Ekber İbni Arabi Hazretleri der ki, İnsan kendini nasıl tanımlarsa Rabbi ona öyle görünür. Kendini nasıl tanımlıyorsun? Bir kağıdın ortasına büyük harflerle yaz. Ben. Şimdi o benin etrafına olmak istediğin değil, zaten içinde var olan gücü hatırlatan on cümle yaz. Ben zorlukların üstesinden gelecek bir güce sahibim. Ben geçmişten ders alıp yoluma devam ediyorum. Ben sevgiyi hak ediyorum. Ben artık aynı döngüyü tekrar etmeyi seçmiyorum. Bu kağıdı her gün oku.
Bu zihninin yeni marşı olsun. İşte zihin zindanının kapısını açacak yedi anahtar. Bu teknikler karmaşık değil ama etkili, çok derin, emin ol. Çünkü zinciri kırmak tek bir güçlü çekiç darbesiyle olmaz. Ama her gün aynı noktaya sabırla vurursan kırılır. Ve aynı yere vurmak da tabii ki bir irade işidir. O zaman bugün başla. Sadece bir tanesiyle bile başlarsan zihninin geleceğini yeniden çizmeye başladın demektir. Unutma, huzur düşüncelerinin yokluğunda değil, onların varlığına rağmen sakin kalabilme sanatıdır. Şimdi sıra sende. Bu yedi teknikten hangisi sana en çok hitap etti? Hangisini bugün denemeye karar verdin? Lütfen yorumlarda bizimle paylaş, birbirimize ilham verelim. Bu yolculukta önünü bir nebze de olsa aydınlatabildiysem ne mutlu bana. Videoyu beğendiysen ve bu anahtarların başka hayatlara da dokunmasını istersen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı da unutma. Kendine nazik davran, huzurlu kal. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Allah'a emanet.